Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilere seyyanen zam başlıklı yayınımda malumunuz emekliler son aldıkları zamlarla taban maaş üç bin beş yüzden beş bin beş yüze, diğer maaşlarda yüzde otuzluk bir zam dilimiyle evet zamlandı. Ama tabii ki emeklilerin maaşlarının birçoğu asgari ücretin altında kaldığı için tabii ki bu zam pek bu pahalılıkta hissedilmedi. Şimdi taban maaşlar örneğin iki bin T L zamlandı. Ama diğer maaşlarda özellikle yüzde otuzluk bir zam diliminin birçok maaşta iki bin T L'lik bir artışa yol açmayacağı ortada. Böyleyken durum ne yapılacak? Tabii ki bütün beklenti hükümetin seçim dönemine gidilirken emekliyi kazanmak ve emeklinin tabii ki gücünü ve desteğini daha da almak adına bir seyyanen zam adımına başvurabileceği yönünde. Emekliler, S S K ve Bağkurlular oldukça hak etmiyorlar mı seyyanen zammı? Tabii ki memur emeklilerini pas geçmiyorum. Ama S S K ve Bağkur emeklilerinin özellikle üniversitede çocuk okuttukları ve çocuklarının büyüyüp evlenme çağına geldiklerini düşünecek olursak, sosyal tabakada yapmak istedikleri birçok konuda ek işleri yoksa büyük bir buhran yaşadıkları kesin. Bu sebeple emekliye seyyanen zam konusunun ülkenin üç dört tane ana başlığından birisinin olması gerekiyor. Bahsettiğimiz emeklilerin sayısı iki üç milyon, üç beş milyon değil. on üç on dört milyon emeklimiz var. Şimdi E Y T'liler de katılacak, on beş milyonu aşacak tabii ki de. Ne yapacağız? Emekliyi memnun etmemiz gerekiyor. Emekçinin taçlandırıldığı, dinlenip tabii ki bunun keyfini sürmek istediği bu müessesenin daha yaşanır hale gelmesi gerekmez mi? Yani bizlerin bir gün çalışmanın sonunda bir emeklilik müessesesine geçeceğimiz tabii ki ortadayken böyle bir durumda bu şartlarda emeklilik müessesesini daha yaşanır hale getirmemiz gerekmiyor mu? Bütün hepimize görev düş-, düşen görev bu konuda hassasiyetle herkesin elinden geleni yapması. Emekliye seyyanen zam çağrımızı içtenlikle ve ısrarla yapacağız. Çünkü bu maaşlarla geçim özellikle büyük şehirlerde çok zor. Bu konuyu işleyeceğiz. Emekli para kazansın ki, emekliye para aksın ki piyasa coşsun. Piyasa coştu mu? Tabii ki reel ekonomi ve dinamikler sağlam temellerde daha güç kazanır.
Piyasada para dönmediğinde, tüketici özellikle alışverişini yapamadığında hem üretim döngüsü hem aradaki komisyon ve nakliyesi her alandaki tabii ki bu konudan nemalanan her evet buradaki aktör etkileniyor. Toplumsal olarak özellikle yapacağımız bu hamleler, özellikle iyileştirmeler, emekliye yapılacak olan bu seyyanen zam oldukça önemli. İnşallah olumlu ve güzel adımlar bekliyoruz. Bu konunun takipçisi olacağız. İnşallah güzel haberler almak dileğiyle. Hoşça kalın.